Selamun aleyküm. Bugün ördek oyunu oynayacağız. Adını unuttum. Untitled Goose Game. Tek oyun. Ç. Sil. A. Ördek sesi çıkıyor. Çok güzel. Birinci kayıt. Birinci kayıt. Videomuzun kaydı. Uh, ne diyorum lan ben? Evet. Baklamak için space. Aa! Lan çok. <laughs> Tek bildiğim şey W A S D ile yürüdüğüm. O da yanlışmış lan. Koşmak için çift tıkla. Aa, shift'le koşamıyorum. Yok, shift'le de koşuyorum. C T R L ile eğiliyorum. Space'le bakıyorum. Güzel. C T R L aynen. <laughs> Böyleyken de koşuyorum. Gaganı kullanmak için. <laughs> Sağa giderim. İçerilerden almak için öne. Bunları da açayım. Kopardım lan. Kopardım ya. He. Tamam. Kanat. Aa! Basılı tutuyor. Bu çok güzel olmuş. Başka bir şey var mı? Caps Lock, Shift, C T R L, Tab. Bahçeye gir, bahçıvan. Görev. Ha, görev. Onlar görev. Bahçeye gir. Hangi bahçe? Buraya mı? Gireyim. Yakınlaştırmak için. Koşalım. Bakalım. Burada bir şey var mı? Yeah. Peki şurada bir tünel gibi bir şey var galiba. Aa, girdim. Aa, çıktım. Lan gagamı kullanıyorum ve uçuyorum. Bahçeye girdim. Başka ne var? Bahçıvanı, bahçıvanın anahtarını çalayım. Bahçıvanın anahtarını çalayım. Sessiz git. Lan sessiz git. Onu düzeltirken. Lan ay nasıl yamulttu? Ben yokum, benden ne yaşayayım? Benden ne şey yapayım? Gelme gelme gelme. Bir şey bakacağım. Salak. Lan gelme. Sen o işini bir yap. Sonra ben anahtarını çalayım.
Ama bak. Aldım. Koş. Ah. Görev başarılı. Lan anahtar şu. Misyon pas. Tırmık gölde. Tırmığı göle atayım. Dur bahçıvanı ıslat diyordu. Onu nasıl yapacağım? Bir şuradan çıkayım ben. Burada ne var? Aa su. Aa suyu açıyor. Çok güzel. Aa bahçıvanı ıslattım. <laughs> Ha şimdi bu kapıyı açacak. Kapı da öyle açık kalacak. Müthiş müthiş. Anahtarını bir daha versene. Göle atayım. Dur. Tırmığı yapayım. Bak. Bunların bütün şeylerini bozayım. O bunlarla uğraşırken ben de tırmığı göle atarım. Bunu yık. Yıkamadım ki. Balkabağını oynat. Bunu, bunu da oynat. Bunu da oynat. Bu daha küçük, burada oynar. Tamam. Okey. Lahanayı yamult. Bunu da yamult. Bunu da yamult. Bunu da yamult. Okey. Sen onlarla uğraş, ben de gideyim tırmığını göle atayım. Nerede tırmığın? Ama. Ha burada. Aldım. Koş. <laughs> Ayaklara bak. Şu piknik yap gibi bir şey yazıyordu, o ne? Piknik örtüsünün sandviç, elma. Sandviçi bir alayım. Nerede ki? Burada. Ha buradaydı galiba. Evet. Koydum. Ha ikisini de. Tamam. Sonra elma. Sonra o sepet. Sepet de yazıyordu. Sonra radyo yazıyordu galiba. Radyo yazıyordu. Bunlar kimin acaba? Bahçıvanın değildir. Yeni herhalde. <laughs> Tamam koydum hepsini. Bal kabağı. Bal kabağını ne yapacaksın sen ya? Ha elma düz durdu. Sen bal kabağını ne yapacaksın? Ha dur şunu alayım önce. Ha kürek var lan. Küreği alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Hadi. Al. Lan onu değil. Şunu at, al şunu.
Heh. Lan ses, ses kapat. Kapan. Kapan görerek. Duyacak. Kapan sana. Lan. Bozuldu yalnız. Güzel, artık ses çıkmıyor. <laughs> Bozdum. Daha anam nerede? Dur havuçlarını dağıtayım. Bırak. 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 Şunu da. Şunu da yap. Şunu da yap. Koş. Şunu yap. Suyu aç. Islanmadı ama. Olmadı ki. Lan çık şuradan. Koşmayı bırakırsanız kılıçı. Hadi canım. Şaka yapıyorsun. Reçel. Reçel vardı, onu alayım. Elmayı aldım. Geliyor. Gel. Görmez inşallah. Şuradan git. Bal kapağı da almam lazım. Tamam, nasıl alacağım? Orada mı lan? Şuradan gidersem görmez bence. Çan çalıyor. Ne canım? Allah Allah. Lan çıksana. Ne var? Termos var. Termos, bal kabağı, havuç. Termos. Önce termos alacağım. Sonra bal kabağını alacağım. Havucu mu alacağım? Görme ya. Koş. <laughs> Gerizekalı. Salak bu ya. Salak, yemin ederim gerizekalı bu çocuk ya. Şunu çalıştırabiliyor mu? Çalışsana. Dur küreğini de yamultayım. Lan kürek kürek. Oğlum küreği nasıl yamult? Harbiden yamulttum ya. Çık lan. Kapat. Termos, termos, termos. Termos nasıl aldım ya? Ağzımı o kadar nasıl açmış olabilirim? Ağzımı o kadar çok açamam ki, termos çok kalın. Geçmiyor lan termos. Yok, koş.
Kafam niye sallıyorum? Bak bak. Bak boynuma bak. Aa. <laughs> Aa, boynum. Çok güzel. Keşke W A S D ile gittiğimiz. Diego Carlos Coma'ya kiralamışız. Sataydık keşke. Como da bin dokuz yüz yedide kuruldu. Başka ne var? Aa. Çok güzel lan, bu takılı kaldı. Başka ne vardı? Balkabağı. Sen beni nereden gördün ya? Bak. Şunu al. Balkabağı geçerim lan delikten. Geçer vallahi. Orada da niye öyle bir delik varsa? <laughs> Onunla yüzünce çok komik olmaz mı? Aa. Hızlı koşma diye bir şey yok balkabağı tutarken tabii ki. Yani yüzerken öyle. Yüzme yerken, yüzme yerken mi? Yüzmezken öyle mi bilmiyorum. Öyle değil. Öyleymiş. Ve bitti. Yeni bir yapılacaklar listesi açıldı. Nerede? Bu mu? Yok. Kontrol. Başka bir şey var mı lan benim bilmediğim? Uzak. C'li de çömel. Çömel mi? Kap. Z ile niye kap? Koş. Bıttılı gıttıl. Gıttılı bıttıl. Gıbılı gıbılı. Gıbılı bırıppi. Her biri vurdu. Bahçıvanın kendi parmağına vurmasını sağladı. Nasıl? Çekişte ona vuracak. Bir anda baklarsam kendi parmağına vururum. Vurdu. Gerizekalı. Harbi salak. Lan. Salak kapıyı açtı. Ben şuradan bir geçeyim. Lan. Aa. Şapkasını nasıl yapacağımı buldum. Şapka görevi var ya. Onu nasıl yapacağımı buldum. Adamın şapkasını alabilirim. O ne? O zaten oradaydı. Ben ona dokunmadım ki. Salak. Dur elma yıkayacağım. Elma yıkayacağım elma. Sıkıştım. Elma yıkayacağım. Lan. Aa, anahtarını çaldım. <laughs> Anahtarını çaldım. Ya yıkanacağım altları.
Bunu alabiliyor muyum? Alıp su doldurayım mı içine? Yok. Hadi be kardeş. Tamam hadi. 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 Mal bu galiba. Tabelayı unuttu. Lan tabela. Al sok, sök, söktüm tabelan. Hadi yap şimdi bir de. Lan tabela tabela. Ya sen koymadın mı biraz önce onu oraya salak? <laughs> Şimdi oraya koy. Tabelayı düzelt. Döverim seni. Düşünce nasıl olacak? Kapı zaten açık ya. Kapıyı kapatması yok mu? İyi. Düş düş. Lan harbi kapı varmış gibi yaptı oyun. Şapkasını alacağım. Lan almadı. Ama almadı. Biraz önce çıkmıştı öyle bir seçenek. Ha, yanından gitmem lazım. Okey. Yanından doğru gitmiştim biraz önce. Gerizekalı. Aldım şapkasını. Kaç. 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 At göle. Bahçenin kendi şapkasını giymesini sağlayı yaptım. Bakayım nasıl duruyor. Bahçıvan. Bahçi. Bahçeci. Onu da alırsam. Onu da alırsam. Dur lan onu da alayım, adam kel kalsın. Ya da boş verin ya, uğraşmıyorum. Gidiyorum ben. Kapı. Girebilir miyim? Beni içeri... Emmi, beni arabana alır mısın? Emmi ne yapıyorsun amına? Ee, ayağım ıslandı. Ya yapma şunu. Süpürgeyi kır. Hangi süpürgeyi? <laughs> Ben gidiyorum. Bak bak, kimse yok mu? Abla merhaba. Bu süpürgeyi mi kıracağım? Ver. Kır. Ver. Ha, kırdım. <laughs> Çocuğu telefon kulübesine mi sıkıştırayım? Çocuk. Çocuğun yanlış gözlüğü takmasını sağla. Televizyon açık.
Ne oğlum bunu? Çocuk. Çocuk merhaba. Dur bağcıklarını açayım düş. Bak. Bak bak. Tak gözlüğünü hadi. Heh, bak bak kaç şimdi. Gerizekalı bak düşecek. <laughs> Aa dur. Yanlış gözlüğü giymesini sağla diyordu. Şu gözlüğü alayım atayım ben. Orada bir gözlük görmüştüm. Abla gözlüğünü çalacağım. Ama çocuğuna vermek için. Çocuğuna vereceğim gözlüğü yahu. Lan çık höşt. Nasıl taktın onu sen? Çocuk. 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 Ya çocuk. Çocuk gelsene. Çocuk gelsene ben sana. Aldım. Çocuk gözlük. Çocuk. Çocuk. Oh taktı. Lan bağla bağcını hadi. Abla gel sana satayım bunu. Abla bunu sana satabilir miyim? Abla satacağım sana. Dur koyayım şuraya. Parasını ver. Dur, koyamadım ki. Parasını ver. Parasını ver. Ver lan. Ver lan süpürgeyi. Ver süpürgeyi. Salak. Sen, sen ama olmadı ki öyle. Karamara kara. Onu çalayım. Sen onunla uğraş, ben gideyim. Oyunca, oyuncak koyamıyorum ki rafa. Oyuncağı rafa koymam lazım. Ya oyuncağı koyacağım. Neyse düzeltir koyar ben. Çocuk nerede? Çocuk daha bağcığını yeni bağlıyor. Çocuk. Çocuk, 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 çocuk. Çocuk, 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 çocuk. Çocuk, çocuk. Aa telefon kulübesine gir. Ben de girdim. E ben de girdim. Hayır. Top oynayacağım. Ya çocuk telefon kulübesinde kaldı. Aa, telefon. Telefon çaldı. Girebilir miyim buraya? Lan telefon düşürdü gerizekalı. <laughs> Salak ya. Ben de buraya gireyim. Televizyon çık diyordu ya. Belki yapar. Aa telefon. Telefonu alsana. Alabiliyor muyum? Bas tuşa. Aa tuşa bas. Ne oldu? Anam televizyona çıktım. Televizyondayım artık. Aa! <laughs> Ben senden daha iyi oynarım bir kere. Gerizekalı. Lan abla ne yapıyorsun? Kıyar. Kıyar ya. Senin kıyar. Aa koymuş. Çocuğu buraya getirsem çocuk onu görüp alır mı? Birini kendi oyuncağını bir şey diyordu ya. Çocuk kaç oraya doğru. Oraya kaç. Heh, oraya, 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 oraya. Oraya değil, oraya değil. Oraya değil bak. Heh git oraya. Oyuncağını istiyor bak. Abla da oraları siliyor.
Yok beni şey yapıyormuş. Beni dövmeye çalışıyormuş. Hop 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 hemşerim. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun hemşerim? Çalma oyuncağı. Oo, ne yapıyorsun sen ya? Parasını versene. O benim. Ya benim ördek koydu. Ver lan şunu. Önce parasını vermen lazım. Manyağa bak ya. Ver parasını. Aferin. E, hepsini yaptım ya. Bir tane yapmadım galiba. Alışveriş de yapmayayım ya. Esnafı garaja sıkıştır. Nasıl? Abla ben şuradan akarım giderim. Garaj. Hangi garaj? Garaj yok ki. Varmış. Abla aç bakayım kapıyı. Beraber bir sıkışalım orada biz. Aç kapıyı. Aa vallahi var. Gir gir gir. Kapat. Lan. Ben içeride kaldım. Abla içeride kaldım. Lan içeride kaldım, yardım et manyak. Şimdi onun bir şeyini çalıp oraya götürmem lazım ki gelsin. Marulunu çal. Abla. Abla. Kapat. Kapatmam lazım. Kapattım. Bir çıksaydın keşke. Aa beni kovalama. Kim gelecek? Abla nereye gidiyorsun? Ben neredeyim? Abla beni de al. Oh. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye.